Herkese merhaba. Bugün hep birlikte oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir sorunun üzerine eğileceğiz. Cinsel bir ilişki yaşamadan da mutlu olmak. Bu gerçekten mümkün mü? Gelin bu konunun derinliklerine beraber inelim. İşte o soru. Belki de birçoğumuzun aklını kurcalayan, hatta bazen dile getirmekten bile çekindiğimiz o soru. Hani içinizden bir ses, hayatınızda bir şeyler eksik mi acaba, bir şekilde geride mi kalıyorum diye fısıldıyor mu? Eğer böyle hissediyorsanız şunu bilmelisiniz, bu hisler kişisel bir kusurdan veya bir başarısızlıktan kaynaklanmıyor. Hayır, tam aksine. Bu tamamen etrafımızdaki toplumsal baskıdan, başkalarının bizden ne beklediği düşüncesinden doğan bir soru. O yüzden endişeniz yersiz değil, aslında oldukça anlaşılır. Peki bu yolculukta neler konuşacağız? Önce şu meşhur mutluluk sorusuna bakacağız, sonra karşılaştırma baskısını, ardından yetişkinlik mitlerini masaya yatıracağız. Kendini tanımanın gücünü keşfedip en sonunda daha dolu bir hayatın ne demek olduğunu konuşacağız. Evet, ilk durağımız mutluluk sorusu. Hani o içimizdeki bir şeyler eksik hissi var ya, gelin o kaygının kökenine inelim. Bakın şunu en başta netleştirelim. Mutlu bir hayat, tek bir parçadan oluşan bir yapboz değil. Cinsel ilişki, o yapbozun sadece parçalarından biri olabilir, o kadar. Ama kesinlikle resmin tamamı değil. Hayat, bundan çok daha zengin, çok daha çeşitli deneyimlerle dolu. Şimdi gelelim bizi bu konuda en çok güvensizliğe iten şeye, yani karşılaştırma baskısına. Nasıl oluyor da toplum bizde sürekli bu geride kalmışlık hissini yaratıyor? İşte durumu özetleyen o kadar güçlü bir söz ki, yirmi sekiz yaşında biri diyor ki, dolu dolu bir hayatım var ama insanlar ilişkim olmadığını öğrendiği anda o bakışlar değişiyor. Sanki bir anda geride kalmışım gibi hissediyorum. İşte bu toplumsal baskının en somut, en can yakan hali. Peki bu baskı tam olarak nerelerden besleniyor? Bazen arkadaşlarımızın hayatına bakıp kendimizi eksik hissetmekten, bazen ailemizin o üstü kapalı beklentilerinden, sosyal medyanın o mükemmel görünen hayatlarından ve sanki herkesin uyması gereken gizli bir hayat takvimi varmış da biz o takvimin gerisinde kalmışız gibi hissetmekten. Sıradaki bölüm benim en sevdiğim kısımlardan biri. Yetişkinlik mitleri. Şimdi toplumun bize dayattığı ama aslında bize hiç de iyi gelmeyen bazı inançları bir bir yıkacağız. Şu karşılaştırmaya bir bakın, bu çok önemli. Toplum bize ne diyor? Cinsel deneyim olgunluktur. Hayır, gerçek olgunluk, sorumluluk alabilmek ve kendine saygı duymaktır. Ya da seks mutluluğu garanti eder. Mümkün değil. Mutluluk tek bir eylemden değil, içeriden gelir. Aynı şekilde çekicilik de. Bu öz saygı ve karakterle ilgili bir şeydir.
Ve işte bu kalıpları yıkan harika bir örnek. Biri diyor ki, eskiden seks yapana kadar kendimi gerçek bir erkek gibi hissetmeyeceğimi sanırdım ama sonra anladım ki erkek olmak bambaşka bir şeymiş. Sorumluluk, saygı ve duygusal olgunluk demekmiş. Bu, o kalıplardan kurtulmanın ne kadar özgürleştirici olduğunu gösteriyor. Özetle, buradan almamız gereken en temel mesaj şu. Seks bir deneyimdir, evet. Ama hayatı başardığınıza dair alnınıza yapıştırılan bir diploma değil. Sizin bir insan olarak değeriniz asla cinsel geçmişinizle ölçülemez. Artık ne için endişelenmemiz gerekmediğini anladığımıza göre, hadi odağımızı daha pozitif bir yere çevirelim. Kişisel farkındalığa, bilinçli seçimlere, yani kendini tanımanın o muazzam gücüne. Peki gerçek cinsel gelişim dediğimiz şey ne aslında? Bu bir yapılacaklar listesindeki maddeyi işaretlemek değil. Gerçek gelişim, kendi bedeninizi tanımak, duygularınızı anlamak ve en önemlisi neyi, neden ve kiminle istediğinizi bilmektir. İşte bu yeni bakış açısı sizi o baskıdan tamamen özgürleştirir. Bakın otuz bir yaşındaki bir erkeğin şu sözleri ne kadar da değerli. İnsanlar bana sürekli çok seçicisin dedi ama hayır, ben sadece kendime karşı dürüstüm ve bu özel deneyimi yaşayacağım doğru insanı bekliyorum. İşte baskıya boyun eğmek yerine kendine dürüst olmanın kıymeti tam da bu. Peki bu bilinçli seçim yolu nasıl bir yol? Her şey kendinize dürüst olmakla başlıyor. Sonra baskıdan ve karşılaştırmadan uzak durarak devam ediyor. Temeline saygıyı, güveni ve rızayı koyuyor ve en sonunda herkesin kendi zamanlaması olduğunu, sizin yolunuzun size özel olduğunu kabullenmekle sizi gerçek bir huzura kavuşturuyor. Ve şimdi gelin bakış açımızı daha da genişletelim. Tatmin edici bir hayatın diğer o harika boyutlarını kutlayacağımız son bölüme geldik. Daha dolu bir hayat. Unutmayın, mutluluk tek bir deneyimden ibaret değil. Hayat neşeyle, tatminle dolu. Bir dostla yapılan o derin sohbet, hiç görmediğiniz bir yeri keşfetmek, sizi alıp götüren o şarkı, yeni bir şey öğrenmenin heyecanı, hedeflerinize ulaşmak, bunların hepsi paha biçilmez anlar. Şunu lütfen aklınızdan hiç çıkarmayın. Henüz cinsel bir deneyim yaşamamış olmak bir zayıflık değil. Aksine bu, hazır olduğunuzda gerçekten bilinçli, sağlıklı ve size özel bir seçim yapmanız için elinizde tuttuğunuz altın bir fırsat. Ve tüm bu anlattıklarımızın en can alıcı mesajı da şu, mutluluk cinsel bir ilişkiye sahip olup olmamanıza bağlı değil. Mutluluk tamamen sizinle ve kalbinizin ne durumda olduğuyla, iç dünyanızın zenginliğiyle ilgili.
Analizimizi bitirirken sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Artık toplumun o ağır beklentilerini bir kenara koyduğunuzu hayal edin. Ve şimdi kendinize sorun. Sizin için tatmin edici, dolu dolu bir hayat gerçekten neye benziyor? Cevap yalnızca ve yalnızca sizde. Hani o ilk zamanlar vardır ya, her şeyin mükemmel göründüğü, sanki aşk her sorunu çözecekmiş gibi hissettiğimiz o baş döndürücü günler. Ama sonra ne olur? Gerçek hayat başlar. Peki o ilk kıvılcım, o ilk heyecan dalgası geçtiğinde geriye ne kalıyor? İşte bugün sevginin neden bazen tek başına yetmediğini ve sağlam kalıcı bir mutluluk için aslında hangi soruları sormamız gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız hadi dalalım konuya. Bu cümle ne kadar tanıdık değil mi? Belki siz de fısıldadınız içinizden, belki en yakın arkadaşınızdan duydunuz. Bir zamanlar dünyanızın merkezi olan insanla aynı evin içinde iki yabancıya dönüşmek. Bu sadece hüzünlü değil, aynı zamanda insanın aklını karıştıran çok derin bir yalnızlık hissi. Peki ama nasıl oluyor da buraya geliniyor? İşte asıl soru bu. Hani o her şey yeteceğine inandığımız o büyük aşk neden çoğu zaman sağlam bir ortaklığın garantisi olamıyor? Nerede hata yapıyoruz? Gözden kaçırdığımız şey ne? Belki de sorun hissettiklerimizde değil de sormayı hiç akıl edemediğimiz o kilit sorularda gizlidir. Gelin o soruları hep birlikte bulalım. Bu benzetme aslında durumu o kadar güzel özetliyor ki, düşünün, tutku o evin duvarlarındaki canlı renkler, şık mobilyalar gibidir. Evet, göz alıcıdır, heyecan verir ama anlayış, işte o, bütün o evi ayakta tutan temeldir. O temel sağlam değilse, en ufak bir sarsıntıda, en ufak bir depremde bütün yapı yerle bir olabilir. Peki nedir bu temel? Karşınızdaki insanı gerçekten anlamak. Korkularıyla, umutlarıyla ve en önemlisi nasıl sevildiğini hissettiğini bilmekle başlar her şey. Peki, bu sağlam temeli nasıl atacağız? İşte size beş adımlık bir yol haritası. Bu beş konuyu ilişkinizin sağlığını kontrol etmek için birer anahtar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu kapıları tek tek aralayarak o evin nasıl daha sağlam, fırtınalara nasıl daha dayanıklı hale getirebiliriz hep birlikte göreceğiz. Hadi ilk anahtarımıza başlayalım. Evet, ilk ve belki de en önemli durağımız çatışmalar. Çünkü kaçınılmazlar. Yani en mükemmel görünen ilişkide bile anlaşmazlıklar olur. Olmak zorunda. Asıl mesele tartışıp tartışmamanız değil zaten. Asıl mesele tartıştığınızda ne yaptığınız. Birbirinize daha mı çok kenetleniyorsunuz yoksa aranıza sessiz, görünmez duvarlar mı örüyorsunuz? Çok basit görünen ama aslında her şeyi değiştirebilecek bir soru bu. Bir tartışma anında içinizdeki volkan patlıyor mu yoksa bir kaplumbağa gibi hemen kabuğunuza mı çekiliyorsunuz? Vereceğiniz tepki o anın ve aslında ilişkinin bütün geleceğini belirleyebilir.
İşte size en klasik senaryo. Genelde iki tip insan görürüz böyle durumlarda. Biri sorunu o an hemen konuşarak çözmek isteyen taraf, diğeri ise sakinleşmek, düşünmek için biraz zamana, biraz alana ihtiyaç duyan taraf. Şimdi eğer bu iki farklı ihtiyaç daha en başında konuşulmazsa ne olur biliyor musunuz? Basit bir fikir ayrılığı dev bir ihanet hikayesine dönüşür. Biri kendini yapayalnız, terk edilmiş hissederken diğeri boğulmuş, baskı altında hisseder. Ve en kötüsü ortadaki asıl sorun hala çözülmeyi bekliyordur. İşte bu durumun gerçek hayatta nelere yol açabileceğinin canlı bir kanıtı. Bakın bu hanımefendi eşinin sessizliğini kişisel algılıyor, bir tür kayıtsızlık hatta bir ceza olarak görüyordu. Ama büyük ihtimalle eşi sadece ne diyeceğini toparlamak için, sakinleşmek için zamana ihtiyaç duyuyordu. Birbirlerinin adeta kullanım kılavuzunu okumadıkları için küçücük bir kısa devre evi yakan büyük bir yangına dönüşmüş. Şimdi gelelim ikinci aracımıza. Bu bölümde partnerlerin birbirlerine sevgilerini nasıl gösterdiklerine ve o çok hassas olan birliktelik ve bireysellik dengesini nasıl kurduklarına bakacağız. Bu iki soru aslında bir madalyonun iki yüzü gibi ayrı düşünülemezler. Çünkü sağlıklı bir ilişki hem tutkuyla biz olabilmeyi hem de huzurla ben kalabilmeyi gerektirir. Sevginizi nasıl ifade ettiğinizi ve aynı zamanda kendi başınıza kaldığınızda enerjinizi nasıl topladığınızı anlamak, işte bu dengeyi kurmanın ilk adımı. Şöyle düşünün, hepimizin içinde bir sevgi deposu var ve bu depolar farklı yakıtlarla doluyor. Kimisi için sevgi, güzel sözler duymaktır, seni seviyorumu duymaktır. Bir başkası içinse sevgi, partnerinin ona yorgunken bir fincan çay yapmasıdır. Aynı şekilde bazı insanlar enerjisini kalabalıkta, sosyalleşerek toplarken, bazıları içinse tek başına geçirilecek birkaç saat nefes almak gibidir, hayatidir. Bakın, burada doğru ya da yanlış diye bir şey yok, sadece farklılıklar var ve bu farklılıkları anlamak, inanın, her şey demek. Bu, bu belki de en sık rastlanan ve en can yakan yanlış anlaşılmalardan biri. Bu beyefendi ailesi için durmadan çalışarak, yani hizmet eylemleriyle aslında avazı çıktığı kadar sizi seviyorum diye bağırıyor. Ama belki de eşinin sevgi alıcısı kaliteli zaman frekansına ayarlı ya da onay sözleri duymaya ihtiyacı var. İkisi de aslında sevgilerini sunuyorlar ama farklı radyo kanallarından yayın yaptıkları için mesajlar bir türlü yerine ulaşmıyor. Evet, şimdi biraz daha hassas, biraz daha derinde bir konuya geliyoruz. Ama bir o kadar da önemli bir konu. Geçmiş ilişkilerimiz ve onların bugünkü hayatımıza, bugünkü ilişkimize olan gölge etkileri. Bu soruyu sormaktaki amaç, partnerinizin geçmişini didiklemek, eski defterleri karıştırmak değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Amaç, onun duygusal haritasını anlamak. Çünkü geçmiş deneyimler hepimize bir şeyler öğretir. Önemli olan, partnerinizin bu dersleri çıkarıp yoluna devam edip etmediği, yoksa hala geçmişin hayaletleriyle mi savaşıyor? Çünkü emin olun, o hayaletler er ya da geç sizin evinize de sızmanın bir yolunu bulur.
Daha basit bir şekilde anlatayım. Eğer bir insan önceki ilişkisinden kalan duygusal enkazı temizlemeden yeni bir eve taşınmaya kalkarsa, o enkazı olduğu gibi yeni evine de taşır. Farkında bile olmadan eski yaralarını yeni partnerinin üzerinde iyileştirmeye, hatta kanatmaya çalışabilir. Bu ne kadar güçlü bir itiraf, değil mi? Geçmişin bugünü nasıl esir alabildiğini o kadar net gösteriyor ki. Bu kadın karşısındaki adamla kavga etmiyor aslında. Zihnindeki eski yaralarla, eski hayaletlerle savaşıyor. Ve bu durum açıkça konuşulmadığı, kabul edilmediği sürece de çözülmesi imkansız. Şimdi de gelelim ilişkinizin evini dış etkenlere karşı korumaya, yani ailelere ve ilişkinizin mahremiyetini bir kale gibi koruyan o görünmez ama bir o kadar da önemli olan sınırlara. Bu soru belki de sorulması en zor ama sonucu en net gösteren sorulardan biri. Çünkü bu soru partnerinizin önceliklerini bir turnusol kağıdı gibi ortaya koyar. Bir kriz anında sizin yanınızda, sizinle birlikte bir biz takımı olarak mı duracak, yoksa kök ailesinin bir üyesi olarak mı kalacak? Vereceği cevap, gelecekteki huzurunuzun adeta bir fragmanı gibidir. O meşhur "ben kişiyle evleniyorum, ailesiyle değil" efsanesini lütfen unutun. Böyle bir şey yok. Bir ilişkiye girdiğinizde o kişinin aile sisteminin dinamiklerinin de bir parçası olursunuz. İşte tam da bu yüzden ilişkinizi korumak adına ikinizin birlikte tek bir cephe olarak net sınırlar çizmeniz kesinlikle hayati bir önem taşır. Bu bir lüks değil, bir zorunluluktur. İşte sınırların ne kadar kırılgan olabileceğinin ve aşıldığında ne kadar büyük bir yıkıma yol açabileceğinin çok acı bir örneği. Sadece iki kişi arasında kalması gereken özel mahrem anlar, üçüncü bir kişiye, bir anneye, bir arkadaşa anlatıldığında o ilişkinin temelindeki güven duygusu adeta dinamitlenmiş olur. Unutmayın, mahremiyet bir ilişkinin kalesidir ve o kalenin kapıları herkese sonuna kadar açık olamaz. Ve geldik son anahtarımıza. Genellikle en sona bırakılan, hatta çoğu zaman hiç konuşulmayan ama aslında en temel konulardan biri fiziksel ve duygusal yakınlık. Pek çok çift için bu konuları konuşmak gerçekten çok zor. Ama işin aslı şu ki, yakınlık, cinsel uyum, mahrem ihtiyaçlar, bunlar hakkında açıkça, dürüstçe, çekinmeden konuşabilmek bir ilişkinin ne kadar olgun ve ne kadar güvenli olduğunun en büyük kanıtıdır. Eğer bu alanda bir suskunluk varsa, bu genellikle daha derinlerde yatan bir iletişim eksikliğinin ya da korkunun sinyalidir. Bütün bu konuştuklarımızı tek bir cümlede özetleyecek olursak, aslında her şey burada düğümleniyor. Partnerinizin aklından geçenleri okumaya çalışmak yerine ona sorun. Şöyle hissediyordur diye varsayımlarda bulunmak yerine diyalog kurun. Sağlam bir ilişki falcılık üzerine değil, karşılıklı merak ve açık bir iletişim üzerine kurulur.
Ve bu bölümü üzerinde düşünmeniz için bu kritik soruyla bitirelim. İlişkinizi şansa mı bırakıyorsunuz yoksa o ilişkinin mimarı olmaya, sorumluluk almaya hazır mısınız? Unutmayın, en mutlu, en sağlam evler tesadüfen ortaya çıkmaz. Bilinçli bir plan, doğru aletler ve bolca, bolca açık iletişim gerektirirler. Ve seçim sizin elinizde.
Hiç düşündünüz mü? Mutfakta unutulmuş o tek bir bardak nasıl oluyor da haftalar süren bir soğuk savaşa dönüşebiliyor? İşte bugün tam da bunu, yani en sağlam ilişkileri bile içten içe kemiren o tehlikeli tartışma alışkanlıklarını ve tabii ki daha da önemlisi bu tuzaklardan nasıl kurtulacağımızı konuşacağız. Yani hepimiz bu durumu yaşamışızdır, değil mi? Konu aslında ufacık bir dağınıklık ama birden kendimizi, geçmişi, bugünü, hatta geleceği sorgularken buluyoruz. Neden? Çünkü asıl mesele, inanın bana, hiçbir zaman o bardak değildir. Asıl mesele o bardak hakkında nasıl konuştuğumuz ya da daha doğrusu nasıl konuşamadığımızdır. Peki bu alışkanlıkları nasıl ele alacağız? Dört başlıkta toparladım. Önce söz düellosuna ve gizli silahlara bakacağız. Sonra geçmişin hayaletlerinin peşine düşeceğiz. Ardından haklı olmak mı, mutlu olmak mı sorusunu sorup en sonunda da savaş alanını doğru seçmenin önemini konuşacağız. Hadi ilk bölümle, yani söz düellosuyla başlayalım. Evet, ilk bölüm söz düellosu. Burada o çok masum görünen ama aslında en yıkıcı etkiye sahip kelime seçimlerimize ve dinleme tarzımıza bir bakalım. Çünkü inanın, bir tartışmayı yapıcı bir konuşmadan yıkıcı bir savaşa dönüştüren o ilk adımlar genelde tam olarak burada atılıyor. İşte ilk tuzak. Hepimizin çok sık düştüğü bir tuzak. Her zaman ve asla kelimeleri. Sen her zaman böylesin ya da sen asla beni dinlemezsin. Düşününce bu kelimeler bir diyalog başlatmıyor ki. Tam tersi, karşındakini doğrudan bir köşeye sıkıştırıyor, onu savunmaya itiyor ve ona ne kendini açıklama ne de değişme şansı bırakıyor. Kapıyı yüzüne kapatmak gibi bir şey. Mesela şu cümleye bir bakın. Sen zaten her zaman annen gibi inatçısın. Bu cümlenin ne kadar ne kadar yıkıcı olduğunu görebiliyor musunuz? Bu anlık bir eleştiri falan değil. Bu direkt partnerinizin karakterine yapılmış bir saldırı. Ve daha da kötüsü, geçmişteki bütün o olumlu çabalarını tek bir kalemde silip atan acımasız bir genelleme. Peki doğrusu ne? Bakın, beni asla anlamıyorsun demek yerine o spesifik durumda kendimi anlaşılmamış hissettim demek, işte aradaki devasa fark bu. Suçlayıcı bir genelleme yapmak yerine sadece tek bir ana ve o anın sizde yarattığı duyguya odaklanıyorsunuz. Birincisi bir saldırı, ikincisi ise bir diyalog daveti. Çok net.
Gelelim bir diğer büyük hataya, pusuya yatmak. Yani ne demek bu? Partnerinizi dinliyorsunuz ama ne söylediğini anlamak için değil, sadece cevap vermek için dinliyorsunuz. Kendi karşı argümanınızı hazırlamak, onun cümlesindeki bir açığı yakalamak için. Bu bir sohbet değil, bu resmen bir kelime satrancı. Ve bir de konuyu sabote etmek var. Hani o gergin anda ortamı yumuşatacağınız sandığınız o alaycı, küçümseyici şakalar, işte onlar genellikle ateşe körükle gitmekten başka bir işe yaramaz. Neden? Çünkü karşınızdakine şu mesajı veriyorsunuz: Senin duyguların ciddiye alınacak şeyler değil. Bu bir şaka değil. Bu bildiğiniz konuyu sabote etmektir. Peki ilk bölümü, yani kelimelerin gücünü geride bıraktık. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Geçmişin hayaletleri. Yani bugünün tartışmalarını zehirleyen ve çözümü neredeyse imkansız hale getiren o görünmez düşmanlara. Bilirsiniz hani o meşhur geçmişin bavulu vardır. Kavganın ortasında bir anda açılır ve içinden ne ararsanız çıkar. Bugünün sorunuyla hiç alakası olmayan yıllar öncesinin tüm hayal kırıklıklarını, tüm şikayetlerini bir anda masaya yığmak. İşte bu sorunu çözmüyor. Sadece savaşın cephesini genişletiyor ve sonunda iki tarafı da yorgunluktan bitap düşürüyor. Bir de görünmez duvarlar var, sessizlik. Bazen bağırmaktan çok daha yıkıcı olabilir. Çünkü o sessizlik barışçıl bir mola gibi görünse de çoğu zaman aslında bir cezalandırma yöntemidir. Partnerinizi yok saydığınız pasif agresif bir eylemdir. Aranıza örülmüş görünmez bir duvardır ve o duvardan sızan tek mesaj şudur: sen benim için yoksun, değersizsin. Peki bu sessizlik tuzağına düşmemek için ne yapmalı? Aslında çözüm çok basit, iki adımlık bir formül. Birincisi, duygunuzu dürüstçe ifade edin. Şu an konuşacak halde değilim, çok doluyum. İkincisi ve bu çok kritik, geri döneceğinize dair güvence verin. Ama sakinleşince bu konuya kesinlikle dönelim. İşte bu kadar. Bu hem kendinize hem de ilişkinize gösterdiğiniz saygının en net ifadesi. Ve işte bir başka zaman bombası, müttefik toplamak. Yani tartışmaya hemen aileyi, arkadaşları dahil etmek. Bunu yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Partneriniz artık size karşı değil, adeta bir orduya karşı savaştığını hissediyor. İlişkinizin o özel alanı, o güvenli balonu patlıyor ve güven temelden sarsılıyor. Şimdi geldik belki de en temel zihniyet değişimini gerektiren bölüme. Haklı olmak mı, mutlu olmak mı? Kendimize sormamız gereken soru şu: bir tartışmaya girdiğimizde asıl amacımız ne? Kendi haklılığımızı kanıtlamak mı, yoksa birlikte bir çözüm bulmak mı? Şöyle bir düşünün, tartışmalarınız bir mahkeme salonuna mı benziyor, yoksa bir takım toplantısına mı? Aradaki fark çok büyük. Çünkü mahkeme salonunda bir sanık, bir savcı, bir de hakim vardır. Amaç kimin hatalı olduğunu bulmaktır ve sonunda bir kazanan, bir de kaybeden olur. Ama takım toplantısında amaç farklıdır. Ortada bir sorun vardır ve takım olarak o sorunu çözmeye çalışırsınız. Ya takım kazanır ya da takım kaybeder. Bireysel zafer yoktur.
İşte en başta konuştuğumuz o yıkanmamış bardağın bir ilişki krizine nasıl dönüştüğünün sırrı tam olarak burada yatıyor. Mesele asla o cam parçası değildir, değil mi? O bardak aslında söylenmemiş onlarca hayal kırıklığının, birikmiş bana saygı duyulmuyor hissinin bir sembolü haline geliyor. O yüzden bir sonraki patlama anından hemen önce bir durup kendinize sorun. Ben, ben aslında neye bu kadar kızgınım? Ve geldik son bölüme, belki de en çok göz ardı ettiğimiz ama en kritik kurallardan birine, zamanlama. Yani savaş alanını doğru seçmek. Çünkü ne zaman tartıştığınız, inanın bana en az nasıl tartıştığınız kadar, hatta bazen daha bile önemlidir. Bakın, tartışmak için bazı felaket zamanlar vardır. Uzun bir günün sonunda yorgun argınken, açken, hastayken bunlar tehlikeli zamanlar. Şöyle düşünün, yorgun ya da açken tartışmaya çalışmak, sarhoşken araba kullanmaya benzer. Refleksleriniz yavaşlar, mantıklı düşünme ve empati kurma yeteneğiniz dibe vurur. Yani yapıcı bir diyalog için değil, tam bir felaket için mükemmel bir ortam yaratmış olursunuz. İşte bu yüzden söylenebilecek en yapıcı, en saygılı cümlelerden biri şudur. Şu an çok yorgunum ama bu konu benim için gerçekten çok önemli. Yarın enerjim yerindeyken bunu adam akıllı konuşalım mı? Bakın, bu kaçmak değil, bu ertelemek değil. Tam tersine bu konuya da, partnerinize de, ilişkinize de hak ettiği değeri verdiğinizi gösteren en olgun davranışlardan biri. Sonuç olarak her şeyi özetleyen o sihirli cümle şu. Amaç tartışmayı kazanmak değil, ilişkiyi ayakta tutmaktır. Eğer zihniyetinizi ben haklıyım rekabetinden biz nasıl çözeriz işbirliğine çevirebilirseniz, o zaman gerçek kazanan her zaman ilişkiniz olur. Çünkü unutmayın, bir tartışmada taraflardan biri kaybediyorsa aslında her iki tarafta, yani ilişkinin kendisi de kaybetmiştir. O yüzden bir sonraki anlaşmazlıkta, o gerginlik anında kendinize sadece şu soruyu sorun. Ben neyi kanıtlamaya çalışıyorum? Haklı olduğumu yoksa bizim birlikte ne kadar güçlü bir takım olduğumuzu mu? İşte bu soruya vereceğiniz cevap her çatışmayı sizi birbirinden koparan bir kriz olmaktan çıkarıp bağınızı daha da güçlendiren bir fırsata dönüştürebilir.
İlişkilerde akla en çok takılan, belki de en çok merak edilen sorulardan birine odaklanıyoruz. Yakınlıkta geçen süre tatmin için gerçekten ne kadar önemli? Gelin bu yaygın ikilemin ardındaki gerçeklere şöyle bir birlikte bakalım. Ah, işte o meşhur soru. Kısa ve tutkulu bir an mı yoksa uzun ve romantik bir birliktelik mi? Hangisi daha iyi? Eminim birçoğumuzun aklından geçmiştir bu soru. Ama biliyor musunuz, cevabı hiç de o kadar basit değil. Şimdi konuya en yaygın inanışla, hani şu sürenin her şey olduğu düşüncesiyle başlayalım. Ama biz ne yapacağız? Odağımızı o tik tak işleyen saatten alıp aramızdaki bağın gücüne, o anın kalitesine çevireceğiz. Toplumda sanki böyle yazılı olmayan bir kural var, değil mi? Birliktelik ne kadar uzun sürerse o kadar iyidir, o kadar başarılıdır diye düşünülür. Peki ama bu varsayım gerçekten her zaman, her koşulda geçerli mi?
İşte bütün meselenin özü aslında tam da burada yatıyor. Yani geçirilen zamanın uzunluğundan ziyade, o zaman diliminde kurulan bağın kalitesi ve derinliği çok daha önemli. Unutmayın, kalite her zaman nicelikten, yani sayıdan, dakikadan önce gelir. Mesela şöyle bir an hayal edin. Sadece on dakikanız var. Ama o on dakika boyunca ikiniz de tamamen birbirinize odaklanmışsınız, aklınızda başka hiçbir şey yok. İşte o an belki de birinizin aklının başka yerde olduğu, dikkatinizin dağınık olduğu çok daha uzun bir deneyimden kat be kat daha doyurucu ve anlamlı olabilir. Peki kalite yine belirliyor? İşte tam da bu noktada doğru an dediğimiz kavram devreye giriyor. Çünkü ideal süre diye bir şey yok aslında. Her şey duruma, o anki ruh halinize ve ihtiyaçlarınıza göre tamamen değişebilir. Bakın bu karşılaştırma durumu ne kadar güzel özetliyor. Bazen inanılmaz yoğun bir günün ardından ihtiyacınız olan tek şey sizi yeniden canlandıracak hızlı, spontane ve eğlenceli bir andır. Ama başka zamanlarda, mesela özel bir akşamda, yavaşlamak, o duygusal bağı derinleştirmek ve birlikte anın tadını uzun uzun çıkarmak istersiniz. Yani ikisinin de yeri ve zamanı bambaşka. Yani buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Esneklik. Her duruma uyan tek bir sihirli formül yok. Önemli olan tek şey o anda sizin ve partnerinizin neye ihtiyacı olduğunu anlamak ve ona göre hareket etmek. Bazen kısa, bazen uzun. Doğru cevap ikinizin ortak kararında saklı. E peki, tüm bu dengeyi nasıl kuracağız? İşte şimdi konunun ne olduğundan nasıl olduğuna geçiyoruz. Ve harika bir yakınlığın o gerçek sırrını, yani iletişimi konuşmaya başlıyoruz. Sağlam bir bağ kurmanın temeli birbirinizin benzersiz ve sürekli değişen ihtiyaçlarını fark etmekten geçiyor. Çünkü hiçbirimizin ihtiyacı sabit değil, değil mi? Bugün canımızın istediği şey yarın bambaşka olabilir. Biriniz daha çok duygusal bağ ararken diğeriniz heyecan arayabilir. İşte asıl amaç bu dinamik ihtiyaçları görmek ve birlikte bunlara uyum sağlamak. Peki bu pratikte nasıl olacak? Çok basit aslında. Birincisi, ne istediğinizi, ne arzuladığınızı açıkça konuşun. İkincisi, partnerinize sorun, onun ne istediğini merak edin ve en önemlisi gerçekten dinleyin. Üçüncüsü, farklı anlar için birlikte plan yapın. Belki bu hafta sonu uzun ama salı akşamı kısa bir an planlayabilirsiniz. Bu şekilde konu hakkındaki o gereksiz stresi de ortadan kaldırmış olursunuz. Sonuç olarak gelin tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim ve başarı kelimesini bu konuda yeniden tanımlayalım. Çünkü mesele artık sayılarla, dakikalarla ilgili değil, tamamen başka bir şeyle ilgili. İşte tatmin edici bir ilişkinin gerçek tanımı tam olarak bu. Süreyi ölçmek yerine birbirinizi anlamaya, birbirinize ilgi göstermeye ve en önemlisi ikiniz için de en iyi olanı bulmak için açıkça konuşmaya dayalı bir bağ kurmak. Bu anlatıdan çıkarılacak belki de en önemli ders şu: başarı kişisel bir şeydir ve sadece ilişki içinde, birlikte yaratılır. Doğru ya da yanlış bir süre diye bir şey yok, sadece sizin için, ikiniz için işe yarayan bir anlaşma var.
Ve şimdi bu soruyu size bırakıyoruz. Kendi ilişkinizi bir düşünün. Sizin için, partneriniz için gerçek tatmin ne demek? Unutmayın, en iyi cevap her zaman ikinizin birlikte bulacağı cevaptır.